Bugün sizlerle beraber
Ya.
Asaf sesini kıs. Bugün sizlerle beraber oyun oynayacağız.
Allah Allah.
Zepeto'dan kartımı yapacağım. Zepeto'dan kartları yapacağım.
Ulan ben buradan buradan çıkmam lazım ama sonuncu tahtayı nerede bulacağım?
Ve kardeşim biraz yaramaz. Evet arkadaşlar, ses çıkması çok normal.
Önce annesi. Kadın neredeydi lan?
Şimdi arkadaşlar, alt güzel ama ben altımı değiştirmem.
Ya burada içecek yok ki. Tam da içecek yok. Babayı götüreceğim o zaman, tamam.
Asaf asla sana koymaz. Şimdi arkadaşlar, kardeş sıkıntıları işte.
Abi benim gözüm ağrıyor. Dur dur dur. Belirtelim mi burayı?
Biliyorsunuz.
Abi göre kaçırıyorsan çünkü tahtayı bulamadım.
Benim makyajım.
Kapıyı kırıyor mu? Ondan tahta çıkıyor.
Şimdi bir tane alt alacağım. Ha, ben bunu beğendim. Benim tarzım siyah. Pantolonum girelim.
Koş lan koş! Kır kapıyı!
Etek sevilmez. Hmm. Ayakkabı almak istiyorum.
Çıktı mı dışarı? Aa, nasıl şey yapıyor arkadaşlar? Hani ben ders çalışıyorum valla.
Şimdi arkadaşlar,
Kim bakıyor mu ben de bilmiyorum. Kim dedi babası. Çiviye de kapatacağım ama bakamıyorum arkadaşlar.
çoraplar ortalığı yapıyor.
Ama bunu sakın bakın. Böyle ekranda yazarım zaten.
Birader.
Sakın bunu gerçek hayata denemeyin, bu oyun arkadaşlar.
Ayakkabı giyme bakalım.
Küçük kardeşlerim ama böyle oyun falan.
Arkadaşlar. Şimdi ayakkabı giyme bakıyorum.
Uzak dur.
Şu nasıl?
Paket. Ya zile bak sen, kadın dışarı çıkıyor ya.
Beyaz, siyah.
Ya anne bir dur.
Siyah yüksek gösterdi biraz.
Abi çözemedim bu olay var ya. Yine dışarı götürdüm.
Bence siyah mı?
Tam çivileri oraya vuracağım. Biliyorum dışarıda çivileri vuracağım ya. Zırt pırt gösterme orayı.
Ya.
Babası tuvaletten gidiyor. Annesi de dışarı sulayacaktı. Nerede kaldı o?
Böyle bir siyah ve böyle bir siyah.
Gel gel bak.
Böyle terlik.
Heh.
Terlik.
Sula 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 sula.
Böyle bir ayakkabı.
Şimdi yok ben bir şey yapamayacağım şu an. Annesi tekrardan geçmesi lazım. Önce şey yapacağım arkadaşlar. Babasına mesaj gönderdim.
Ben bir buraya gireceğim.
Babası odasına gidecek.
Ayakkabı bakacağım.
Bitti bu iş ama. O sonuncu tahta nerede? Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar bildiğiniz bir yer var mı? Abi bak burada çok tahta çıkıyor. Bildiğiniz bir yer varsa abi gözünüzü seveyim yorum kısmına yazın ya. Vallahi bulamıyorum.
Hmm, param yetmiyor.
Billahi bulamıyorum.
Görev başarmamız lazım arkadaşlar. Ve ben karakterimi kötü avatarımı şey yapmam lazım. Ee, siyah üstü denemem lazım. Siyah üstü çok sevdim ben bu arada.
Şimdi alalım biraz.
Ama saç rengimizi de değiştirmeyelim bu arada.
Kafamı geri alacağım şuraya basayım.
Sen saç rengin ne olsun arkadaşlar? Bu olsun diyenler abone olup like atsın. İsteyenler. Uf, mavi yakıyor abi. Bence şimdilik mavi. Bu arada diğer saçlarımı da örnek göstereyim.
Fiyatlara aldın aldın.
Ve böyle. Benim, ben bunları aldım.
Yüzünü harika bir başlangıca Palmolive Aroma Sensations'ın kokusuyla vücudunu ve ruhunu şımart.
Normalde çok şey almıştım ben. Bunu kaydedelim.
Şimdi yüzde yirmi yedi daha fazla parfümlü modunu yükselt.
Burada ben makyajsız seviyorum ama Zepeto'da makyajsız yüz çok kötü gözüküyor.
Aroma Sensations.
Ben de böyle bir şey seçtim arkadaşlar. Şimdi görev avantaja girelim. Görevlere basalım.
Her gün yayıncı takip et. Tamam. Senin yayıncıyı takip edeceğiz ama nasıl? Ben bilmiyorum bazılarını. Çok zorlanıyorum.
When you're dancing those, I don't see it yesterday. It's like just came out today.
I can feel you
You sound like Gojo. Gojo, Gojo's voice sounds more uh, aggressive, I guess. Anime character voice usually sound like that.
Yayıncıyı takip.
Uh,
Ben bu görevi anlamıyorum. Şimdi bir daha görevlere gideceğiz. Ve şaka hediye göz altı. Tamam. Bundan artık bir üç yüz bonus gelir. Tamam. sekiz yüz can.
Çıldırdı kadın.
Hep böyle şeyler geliyor.
Çıldırdı.
Ben çok değişmiyor aslında.
Polis koş koş. Aç kapıyı.
Her gün bir daha etiket paylaş. Zemine sıralamasını istimini dene. Pet gönderisi paylaş. Avatar stilini değiştir. Hı, bu sıkıcı. Tam bu kız. Dürü, dürü, bonta. Tamam. Şimdi istediğim ayakkabıyı alabilirim. Çok güzel oldu. Get the fuck yeah, fuck that. Buradan bir tane benim sevdiğim bir yer vardı. Ayakkabı giyeyim. Hı. İstediğim yer. Oh, bad terlikler. Çok severim. Ha, siyah. Bu da çok güzelmiş. Ortalığı yakıyor resmen. Bot. Eşyalarımı götüreceğim ben. Arkadaşlar şimdi ayakkabıya devam ediyoruz. Ee, şimdi ben bu ayakkabıya bakayım. Ama bu ayakkabı hoşmuş. Ben sevdiğim. Yani hiç parlak güzel bir ayakkabı yok mu ya? Hiç dikkat çekici. Oo, bu olur ha. Fena değil. Biraz da fena gibi. Bakalım. Ben siyah ve zayıf bir ayakkabı istiyorum. Ben çok yakışacak. Siyahlı üf, yakıyor. Ben bunu alırım. Bir de şuna bakalım. iki yüz yirmi. Ona bakalım. Ya bedenime uygun bir tane ayakkabı arıyorum ya. Fuck yeah, fuck yeah. I thought through say you watching me on like like. Diğer ayakkabıyı alalım ya. Bir son bir kez bunu deneyelim. Ha, bu da fena değil aslında. Bu da bakalım. Bu çok yüksek topuklu ayakkabı.
Hepsini denedim neredeyse. Hepsini. Ben aralarından en çok bunu beğendim. Hiç alsam bunu alırım. Ya biraz daha zayıf mı olmuşlardı ya? Neyse aldık gitti. Biraz bakıyorum. Ve kentimizi seçtik. Çok güzel oldu. Çok tatlı profiline giriyorum. Çok güzel oldu bence. Bunlar küçüklükten kalma şeyler. Oh, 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 oh. Bu anları kesiyoruz. Kalbimden çıkar. Ya. Oh, ben de çok şey beğenmişim. Bir tane videomu izleteyim. Ve bay bay.